Merhaba sevgili arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Arkadaşlar uzun zamandır kabak videosu yapmıyoruz. Ee, kabaklarımızı hasat ediyoruz. Şu anda onuncu toplamadayız. Kabağın içini gezeceğiz ve ara ara gördüğüm eksiklikleri derleyip kısa bir video yapacağız inşallah. onuncu toplamadayız dedik. Bizim kabağımız biraz dengesiz çıkmıştı. Arada mesela şu kökleri görüyoruz. Bunlar daha hiç verime geçmedi. Yeni yeni tutmaya başladılar. Ama bir yandan da yetişkin olanlar var. Onların kesimini de yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bazı gördüğüm eksiklikler hakkında konuşmak istiyorum. Şu arkadaşlar, bu kabak, biz buna divit diyoruz çiftçi dilinde. Bu boğuyor. Büyütmeden boğuyor. İkincisi şurada bir tane daha var. Bunu da boğmuş. Bunlar iki muhtemel şeyi var. Hatta bir tane de burada. Şu ara dönemde bakınız bir, iki, üç tanesini boğmuş. Bunların birkaç tane sebebi var belli başlı. Birincisi ani hava değişiklikleri. Gece gündüz sıcaklık farkı. İkincisi dölleme problemleri oluyor. Ee, bir diğeri de <clears throat> yetersiz besin gelmesinden kaynaklı problemler. Arkasına baktığımızda şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kabağımız dizmiş. Bunların sağlıklı bir şekilde büyüyeceğini ileriki zamanlarda görebiliriz. Şimdi yine yavaş yavaş gezelim ve bitki besin elementlerinin fiziki olarak bitkide yansıması nasıl oluyor? Biraz da onlar hakkında konuşalım. Burası daha toplanmamış. Burası da toplanmış alan. Şu hat da daha toplanmamış. Şimdi kabağın yaprağı şöyle çok dik açıda çıktığı zaman, çok yukarı baktığı zaman, böyle yayvan olmadığı zaman e, fosfor eksikliği mevcuttur diyebiliriz. Bu durumlarda biz fosfor attığımız zaman düzelme yapıyor. Hafif böyle açılıyor.
Bunun dik olmasının sebebi de buradaki doğurganlığın az olduğu zaman fosfor eksikliği o şekilde kendini belirtiyor. Ama bu eksiklik olarak değil, az olduğu zaman. Bunu böyle söyledik. Şimdi burada bir kökümüz var. Kabak bu renk aldıysa buna da gümüşleme diyoruz. Şimdi şurada da var. Bunlar dalmaçya, kabağın genetik özelliği böyle ama şöyle normal kireç gibi bir renk varsa bu gümüşlemedir. Sıcak ve beyaz sinekten dolayı bunu yapar. Hava serinlediği zaman bu durum kesilir. Geldik. Şu kökü görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar virüs. Ne yazık ki bunun bir çaresi yok. Ama bitkiyi güzel beslerseniz, besin eksikliği yaşatmasanız virüslü olduğu halde gelen meyveler düzgün çıkabilir. Onu da bu şekilde izah edelim. Böyle geziniyorum. Gezindikçe gördüğüm şeylerden size bahsedeceğim inşallah. Kabak fiyatları bu sene güzel maşallah. İnşallah böyle devam eder. Fiyatlardan memnunuz. Genel olarak bir verim eksikliği mevcut. Şimdi şu hat çok sık ekilmiş. Yanlışlıkla sık ekilmiş. Ve içinde meyve çok az. Yani seyrek ekilen orası zannedersem yanlışlıkla iki defa ekilmiş. kırk santime ekilmiş. Bizim diğer ekimler seksen santim. Ee, örnek veriyorum otuz beş metre otuz tane otuz kök kabak varsa buradan on beş tane kesiyorsak bu hat ise bunda altmış tane vardır ama on beş tane kesilmiyor. beş on tane ancak kesilebiliyor. Çok sık olduğundan dolayı hava almıyor veyahut çok havasızlıktan dolayı bir de bu boğmaları daha çok görebiliyoruz burada. Ortak şurada bir sık hat vardı ya. Bak gel farkı gör. İçinde hiçbir şey yok.
Ha, o kaybettiydik. Ora mıymış o sıkıya?
He he iki sıra ekilmiş yani şu, şu ortada içinde hiç kabak yok.
Tek sıra ikili olan yer.
Kabağı seksen serada seksen santimden aşağı ekilmemesi gerekir.
Bu başlar ise arkadaşlar, bu başta şu demirle bu demir arası üç buçuk metre. Ama havayı buradan aldığından dolayı burada nem oranı biraz düşük. Bir de dışarıdan gelen virüslere maruz kalıyor. Ee, burada virüs oranı çok daha fazla oluyor. Az ileride başlıyor.
Şurada. Alt bomboş.
Alt bomboş, yani öbür toplamada gelecek olan da yok.
Şunlara bak. Bomboş geçmiş. Bu hafta arıyorduk ha.
Hat burada.
Bir de şeye tam denk gelmiş. Kapalı havalı yere tam denk gelmiş.
Naylonun he, kapalı yere denk gelmiş. Bir metre ya. Ha, iyi ki geldim, bir tane kabak gördüm. Bir tane tutmuş, onu da görmemiş.
Zaten şey yapmış. Bakmışlar hiç yok.
He, yürümüştür.
Yürümüş tutmuş. Bunu da şuradan kopartmış. Onu da herhalde şey kopartmış. Sonradan sapıdan büyümüş ne olmuş.
Şimdi bunlarda çok boğma yapıyor. Bu küçük sarı boğmalar var ya.
Evet.
Bak bu gitmiş, bu gitmiş, bu gitmiş.
Bu şurada var.
Bir de mesela şurada sağlıklı diyorsun ya, üstü çok geliyor diyorsun.
Ya o da gidecek.
Daha sonra bunlar yine gidiyor.
Çünkü yandakini geçemiyor.
He. Hah, bak şu şu gitmiş.
Onu da kurtar. Bunu bir boş bir dolu yapacak o zaman.
Bu gitmiş.
Cep cep çekip çekip atacak. Kurtaracaksa. Ya da böyle kalacak, ne var?
Vallahi böyle kalacak. Ya da çekeceğim dediğin gibi. Yani burada altmış kök var. altmış kökte on kabak çıkmıyor. Diğer yerlere göre. Ortak divitler benim fikrime göre şey, kalsiyum.
Neydi? Kalsiyum mu?
He, kalsiyumu tam almıyor. Zamanında boşluk oluyor. Şu tepelerde çiçek burnu çürüklüğü dediğimiz var ya, gelmiş. Ama o oradaki hücreler doldurmamış kendini.
Ya da şuradayken kalsiyum yeterli. Yani ilk çıkış embriyosuna kalsiyum yetiyor, sonuna yetmiyor, sonunu sıkıyor.
Sonuna yetmiyor değil ya. Şimdi şurayı tam veriyor, çiçeği veriyor ya.
Evet.
Şu uca kadar taşınmıyor. Yani şey de olsa, minik olarak da düşünsen uca kadar taşınmıyor.
Anladım.
Başka bence bir şey yoktur bunun ya. Çünkü bir dönem bak bakıyorum bir dönem çok. Ondan sonra düzgün geliyor.
Evet.
Mesela bir ara kalsiyum attınız.
Aynen öyle.
He, ondan da şey olmuş olabilir. Meyvelerin büyüklüğü diyor kalsiyumla orantılıdır diyor. Ne kadar kalsiyum yedirirseniz o kadar sağlıklı büyür diyor. Yani genetik büyüklüğü ne kadarsa verdiğin kalsiyumla orantılı. İçeri nem yüksek. Şimdi bu söylediklerim bir temel dayanağı yok. Temel dayanağı yok derken bir kaynağa göre konuşmuyorum. Ben burada sadece tecrübelerimi anlatmaya çalışıyorum. Ee, belki bakarsın benim dediğimin tam tersi olur. Ama ben tecrübelerimi neye dayanarak açıklıyorum? Örnek veriyorum, daha önce ekmişimdir. Ee, yıllardır sürekli ekiyorum bu kabağı. Ee, şurada boğmaları gördüm. Boğmaları gördükten sonra buna ben kalsiyum atmışımdır. İleriki toplamalarda boğmalar kesilmiştir. Söz temsili potasyum eksikliğini görmüş olabilirim. Potasyumu atmışımdır, kesmemiştir. E, kalsiyumu atınca kesmiştir. Tecrübelerime dayanaraktan ben söylüyorum. Kalsiyum eksikliği, şu eksikliği, bu eksikliği. Şu da mesela arkadaşlar, e, boğaz sapının ince olması potasyum eksikliği. Bunu bir yerden okumadım. Bir yerden de duymadım. Yani gelen insanlardan, mühendislerden bilgi alıyoruz. Ama şöyle bir şey tekrar ediyorum. Şurayı ince gördüğüm zaman eğer ben daha önceki seferlerimde potasyum atmışımdır. Potasyum kalınlaştırmıştır. Demek ki burası ince olunca potasyum ihtiyacı hasıl olmuştur. Eksikliği demeyelim, az gelmiştir. Ee, bir ara ara dönemde boğmalar fazla olduğu zaman belki de yani kalsiyum eksikliğinden dolayı da boğmaları yapar. Bir de fosfor eksikliğinden de olabilir. Artı en önemli faktör iklim şartları. Birden hava güzel gidiyordur, birden ısınır, birkaç gün çok aşırı sıcak gider. Onlar döllenemez. Dölleme hatalarıyla e, bitki besin elementi eksikliği ya da fazlalığını birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bunlar tabii ki tecrübe ve deneyimle kaynaklı bir şey. Ee, önce yaptıklarımızdan ders almaya çalışıyoruz. Öbür köşede biraz fazla nemli geliyor o bölge. Orada tekleme mildiyo belirtisi görünmeye başladı.
Çeşidimiz Kılavuz tohumun Pan diye bir çeşidi. Ee, verim bu sene genel olarak herkes şikayetçi. Daha az önce sabah bir arkadaş beni aradı. on beş dönüm yeri var. iki yüz tünel. iki yüz tünelden beş yüz kilo topluyormuş. Biz yine bir ton, bir buçuk ton, iki ton civarı kesiyoruz. Allah bereket versin. Fiyatlar güzel. Orantılıyor. Bir de kabak diziliminde eğer eksiklik varsa zamanında yaşattığınız fosfor eksikliğindendir. Kabak dizilimi derken anlatmak istediğim şu. Şimdi eğer nasıl görünüyor bilmiyorum ama şu bir kesilecek kabak. Gelecek toplamada değil, bir sonrakinde kesilecek. Ondan sonra ondan az iri bu var. Ondan sonra ondan az daha küçük bu var. Sırasıyla bu var. Sırasıyla bu var. Bir de şundan sonra şundan sonra bu var zannedersem. Ee, sıralı olarak dizilimi güzel yapmış. Dizilimi güzel yaptığından dolayı toplamalarda eksiklik olmaz. Eğer eğer diyoruz. Şimdi şurada büyük bir kabağımız var. Arkasına burada bir tane var. Burada büyük bir kabağımız var. Bu iki numara yok. üç numara yok. dört numara yok. Burada başlamışsa zamanında bir fosfor eksikliği yaşamıştır. Yani fosfor eksikliği demek mutlaka fosfor eksiktir demek anlamına gelmiyor. E, topraktaki antagonizmden dolayı bitki besin elementlerinin birbirini bloke etmesinden bahsediyorum. Mesela e, toprağınızda kalsiyum çoktur. Potasyumu biraz fazla kaçırırsınız. Kalsiyumu almaz. Ama bu kalsiyum eksikliği değil. Bu antagonizm. E, potasyumun kalsiyumu bloke etmesinden kaynaklı. Yani bir şey eksik yaşamış, fosfor eksikliği hissetmiş diye e, fosfora da abanmak gerekmiyor. Belki de fosforunuz tamdır. Ama fosforun alımını engelleyecek diğer fazla bitki besin elementleri toprakta vardır ya da siz vermişsiniz. Bundan mütevellit sonuçlar meydana gelebilir. <clears throat> Yine başlara geldikçe e, virüsün ne kadar arttığını görüyoruz. Niye? Çünkü burası girişler. Burada fazla hava alıyor. Artı buranın havası da kuru oluyor. Buradan da direkt şu açık olan alandan da direkt güneş ışığını aldığından dolayı rüzgar fazla. E, dışarıdan gelen virüsler, e, içerideki kuraklık e, virüs oranının çoğalmasına neden oluyor. Şimdi bilimsel dayanağı nedir onu bilmiyorum. Ama şu bir gerçek. Nemli bölgede, nemi yüksek bölgede e, virüs oranı çok az. Kurak bölgede, hava fazla alan yerde virüs oranı çok fazla.
Yani ilk zamanlarda, ilk bir aylık periyotta şu havayı olabildiğince düşürmek gerekiyor ama bu sefer de zaten hava sıcak. Çok düşürdüğünüz zaman da içerisi aşırı sıcak olacak. O zaman ne yapılabilir? Mesela böylemesine şu girişe böylemesine iki tane hortum çekilip buranın nemi yükseltilebilir. Artı kenarlara böyle az önce öbür tarafta yaptığımız gibi file çekilebilir. File çektiğimiz yerde direkt rüzgarı almadığı yerde virüs buraya göre biraz az. Şimdi şu köşe, özellikle bu köşe iyi hava alıyor ve her sene bizim burada e, neredeyse iki sıra şu iki demir arası komple virüs oluyordu. Bu sene bunu çektik ama hepsine çekemedik. Şu girişlere çektik. Rüzgarı en çok alan yerlere çektik. Ve virüs oranının şu açık olan alana göre yüzde elli daha azaldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi yaklaşalım. Siz de fark edeceksiniz. Şu çadır e, burada havayı az alıyor. Şimdi biz bunu sonradan çektik de şu kenardaki naylon diğer yere göre biraz daha yüksek. E, havayı verdiğimiz zaman burada elli santim boşluk olurken öbür taraflarda yetmiş seksen santim oluyor. Daha çok hava alıyor. Burası az hava alıyor. Burada virüs yok. Burası az bir şey daha fazla alıyor. Burada burası buradan çok. Öbür taraf fazla alıyor. Öbür taraflar açık. Orada virüs daha çok. Ben bilimsel dayanağını bilmiyorum arkadaşlar. Ben gördüklerimi, yaşadıklarımı size anlatmaya çalışıyorum. Olay bundan ibaret. Yani belki de benim söylediğim literatürle ters de düşebilir. Ama ben gördüklerimi samimiyetle sizlere aktarmaya çalışıyorum. <clears throat> İkinci bir husus, şu sap boyları, yaprak sapının uzun olması bor eksikliğine dalalettir. Onu da bilesiniz. Kabak suyu seven bir bitkidir. yüzde doksan yedisi kabak meyvesinin zaten yüzde doksan yedisi sudur. yüzde üçü kuru maddedir. Ee, susuz bırakmamaya özen göstermeliyiz. Aşırı sulamıyoruz. iki üç günde bir sürekli, yani toprağınıza, tarlanıza, su durumunuza göre onu siz daha iyi bilirsiniz. Sürekli altı nemli, çamur olmayacak. Nemli olacak. Suyu az ama sık sık vereceksiniz. Ee, Kısa periyotta kesilen bir, hasat veren bir ürün olduğu için şu anda biz iki güne bir kesiyoruz. Bitki sürekli meyve veriyor. Sürekli meyve veriyor. Siz kesiyorsunuz onu, öbürüne geçiyor. Kesiyorsunuz onu, öbürüne geçiyor. İki güne bir hasat yaptığınızdan dolayı dolayısıyla beslemeyi de daha fazla yapmanız gerekiyor. Potasyumu sever ama potasyumu fazla vererek e, bitkinin kalsiyum almasını da engellemeyin. O ince detayı, ince ayarı iyi yapmanız gerekiyor. Artı her maksimum on günde bir yapraktan kalsiyum uygulaması yaparsanız kalsiyum nitrat olur veyahut borlu kalsiyumlar var. Ee, kalsiyumun taşınmasını sağlıyor. Daha iyi netice veriyor. Nitrat veya bor taşınırken e, kalsiyumu da yanında götürüyor. Çünkü kalsiyum immobil bir elementtir. Yani durağan bir elementtir. Bor ve nitrat hızlı, bitkinin her yerine hızlı yayılan bir element olduğundan dolayı e, onu da taşımasına yardımcı olur diyelim. Şimdi geldik geldik şu lekeler, şu sarı sarı lekeler. Bu sarı sarı lekeler arkadaşlar mildiyo belirtisi. Bazen böyle küçük sarı lekeler değil de kocaman kocaman oluyor. Bu yaprak uçlarında da oluyor böyle çürüme gibi. Daha sonra kahverengileşiyor. O da erken yaprak yanıklığı. Aşağı yukarı mantar ilaçların birçoğu hem erken yaprak yanıklığına hem de mildiyoya etkili. Böyle lekeler gördüğünüz zaman bir mildiyo ilacı verirseniz iyi olacaktır. Kış şartlarına giriyoruz. Kışa doğru. Kış olduğu için hmm, içerideki nem yüksek, su da veriyoruz. Toprak kurumuyor. Nem yükseldiği zaman mildiyo sıkıntısı daha çok olur. Toprak kurak olduğu zaman, nem düştüğü zaman bu sefer külleme olayı daha çok oluyor. E, ne, seranın içindeki nemi e, yüzde altmış yetmiş civarında ayarlamak ideal bir nem ortalamasıdır. Kabak için böyle diyebiliriz. Genel olarak altmış yetmiş, yüzde altmış yetmiş iyi bir ortalamadır. Kenar perdeleri çektik gördüğünüz gibi. Video uzuyor. Kusura bakmayın. Ama özellikle kabağı olanlar e, sonuna kadar izlesin.
Şeyleri de soruyordunuz. Hatları beş buçuk metre her direkten direğe. E, dört sıramız var. Bu dört sırada ortalama yüz otuz beş santim geliyor ama şu orta iki hattı biraz dar yaptık ki yürüyüş alanımız burası. Ee, burası biraz geniş olsun diye. Normalde buraya dört hat biraz sık geliyor. Ama üç hat da yaptığımız zaman kök sayımız çok azalacaktır. Mecburen dört yapıyoruz. dört yaptık, seksen santim ektik. Yani yüz otuz beşe seksen. Ee, biraz daha seyreklik istiyor. Yani yüz otuz beşe doksan veya yüz otuz beşe yüz yaparsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. İşte bu boğmalardan bir ara kaçıntımız oldu. Bakınız şurada. Bu gitmiş. Bu da zamanında benim kendi fikrime göre zamanında potasyum ve kalsiyum bunu eksikliğini yaşamış. Toprağımda azdır, çoktur, az verdim, çok verdim meselesi değil. Bitkiye az yürümüş. Benim kendi fikrim arkadaşlar. Şimdi biz fosforu bugün diyelim ki tarlaya verdik. Şöyle bir şu kabağın durumuna bakalım. Şimdi şurada bir kabağımız var. Arkasına gelen bu var. Ondan sonra şu var. Bu var. Ne sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurada bir tane küçük var. dokuz. Burada iki tane var. on, on bir. on bir tane bitkimizin taslağı oluşmuş zaten. Bu on birinciyi ne zaman keseriz? İkişer günde diye tahmin edersek arasını, hava şartları bu seyirde giderse yirmi iki gün ediyor. Bizim şu anda vereceğimiz bitki besin elementleri, fosfor olsun, kalsiyum olsun, e, potasyum olsun, bizim şu anda vereceğimiz bizim verime tamı tamına meyve dizilimi açısından yirmi iki gün sonra ki meyveleri ilgilendirecek. Yani meyve tutkunumuz eğer az ise yirmi iki günlük, minimum yirmi iki günlük, bu bir aya kadar da çıkabilir. Çünkü yarın bir gün havalar soğuduğu zaman üç güne bir kesersek, her toplamada da bir fiil bir tane alırsak bir ay eder. Bir aylık meyve taslağı burada hazır. Az tutturmuşuz, bir uygulama yapalım dediğimiz zaman bir ay sonraki uygulamaya çalışırız. Demek istediğim kısacası şu arkadaşlar. E, bitkiyi, tohumu eker ekmez verimi çok yapabilmek için e, dengeli bir şekilde beslemeliyiz.
Bir ay önce bir ay önce bu kabak işte daha verime geçmemişti. Yeni yeni küçüktü. Ee, çiçekleri de belki görmemiştik. Çiçekleri evet daha gör, e, görmüştük veya görmemiştik. Bir ay önce yaptığımız uygulamalar şu bugün alacağımız meyvelerin uygulamasıdır. Yani hemen şakadan aldım yarın büyütsün, öyle bir şey yok. Bugün attım yarın çiçek çoğalsın, öyle bir şey yok. Zaten bir aylık meyvemiz burada var. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Bugün verim yönünden, çiçeklenme yönünden bugün yapacağımız işlemin ee, gelirini bir ay sonra gözle görebiliriz. Meyve dizilimi için yaptığımız uygulama artı bu bir ay içinde de e, biz bunlara bakacağız ki eksiklik yaşatmayacağız. E, gübresini, suyunu, havasını, ilacını dengeli vereceğiz. İstediğini istediği zamanda vereceğiz. E, o meyvelerin büyümesini sağlamak için. Ne olmuş? yirmi beş dakika olmuş. Hiç böyle uzun video yapmamıştım. Bu seferlik de böyle olsun. Bu kabakçılara özel bir video. Şu durumda genel itibarıyla on altı sekiz yirmi dört ağırlıklı, iz element ağırlıklı gidiyoruz. Ee, kış şartları olduğu için kabak için spesifik ürünler var. Ee, isimlerini vereyim bir iki tanesinin. Rizamina, Megamina, bitki besin e, yaprak gübreleri. Bunları yapraktan uyguluyoruz. E, artı amino asit atabiliyoruz. E, deniz yosunu, solucan gübresi, bu gibi şeyleri de katıyoruz. Bazen de eksikliğini hissettiğimiz zaman bir bitki besin elementinin, örneğin eğer mangan eksikliği gördüğümüz zaman e, o yaprak gübrelemesinde manganı biraz daha fazla katıyoruz. Ya da e, kalsiyum eksikliği gördüğümüz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kalsiyum atıyoruz ama kalsiyum eksikliği eğer potasyum fazlalığından olmuşsa biz kalsiyum atıyoruz. Arkasına hemen bir mangan yapıştırıyoruz. Ne alaka var diyeceksiniz, potasyum fazla. Manganı fazla verdiğimiz zaman potasyumu bloke eder. Potasyum bloke olursa kalsiyumun önünü açacaktır. Toprak antagonizmi, bitki besin elementi antagonizmi, bunları iyi öğrenin. Bu işi yapıyorsunuz. Yani ya doğru dürüst bir danışmanla, bir ziraatçıyla anlaşacaksınız. Haftalık gelip sizin ürününüze bakacak. E, işin ehline vereceksiniz. Sizin ilacınızı, gübrenizi yazacak. Siz kafayı yormayacaksınız. Ya da ben yapıyorum diyorsanız, e, çiftçiyseniz çok fazla bir şey değil. Bitkinin ihtiyacı olan on yedi tane temel element var. E, bunların bazıları makro, bazıları mikro. Bazılarını toprak, sudan, havadan alır. Bazılarını e, sizin vermeniz gerekiyor. Bunları öğrenin arkadaşlar. Çok zor bir şey değil.
Ee, ondan sonra karbon, karbondioksit, karbon diyelim. Karbon hidrojeni havadan sudan alır. Azotu havadan sudan topraktan alır. Sudan değil havadan topraktan alır. Ee, nedir? Azot, fosfor, potasyum, magnezyum, kükürt, kalsiyum. Bunlar makro elementler. Bitkinin çok ihtiyacı olan, çok tükettiği elementler, olmazsa olmazları. Ondan sonra demir, çinko, mangan, e, silisyum, ne vardı? Bakır, molibden, e, bunun gibi birkaç tane daha var. Şu anda hepsini sıralamayayım. Hepsi on yedi tane. Bunlar da mikro elementler. Daha az ama daha kritik noktalara hitap edecek bitki besin elementleri. Mesela şey de var. Vanadyum, silisyum, nikel. Bunlar da bazı bitkiler için çok önemli. Bazıları için olmasa da olur. Olsa iyi olur ama. Ee, uzattıkça uzuyor. Yeter arkadaşlar ya. Umarım beğenmişsinizdir. Kabakçılar sonuna kadar izlemişse faydalı olacaktır. Ee, bu benim işim değil. Ben ilgilenmiyorum ya diyeceksiniz ya bir e, danışmanla çalışacaksınız ya da adam akıllı dersinize iyi çalışacaksınız ki iyi mahsul alasınız diye. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.